Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugünkü bitkimiz sıklamen çiçeği. Buhuru meryem veya tavşan kulağı da denilmekte bitkimize. Bitkimizin birçok ismi var. İran menekşesi diye de adlandırılıyor. Halk dilinde kendi arasında birçok ismi olan bu bitki öncelikle dış mekan bitkisidir. Dış mekandan hoşlanan bir bitki. Bitkimizin ana vatanı Orta Doğu. Ama doğal olarak ormanlarda, ağaç diplerinde, kayalıklarda kendiliğinden doğal olarak yetişen bir bitkidir. Havadar yerleri sever bitkimiz. Balkonda veya bahçede yetişmeye uygun bir bitki olduğu için eğer evde yetiştiriyorsanız bitkimizi ara sıra balkona çıkarıp havalandırmanız ya da pencere kenarında pencereyi açmanız gerekmektedir. Yani bitkimizin yaşaması için dış mekan tercih edilmelidir. Bitkimiz yumrulu bir bitkidir. Yani patates gibi kökü vardır bu şekilde. Yani yaz ayları geldiğinde, çiçeklenme dönemi bittiğinde patatesini çıkartıp bir gazeteye sarıp kuru bir yerde saklayabilirsiniz. Ağustos ayı geldiğinde bitkimizi tekrar saksıya ekerseniz tekrar bu şekilde yapraklar çıkartmaya başlar ve havalar serinlemeye başladığında zaten çiçeklenme dönemi başlayacaktır. Bitkimiz özellikle havalar serinlemeye başladığında çiçeklenmeye başlar. Yani sıcak havalardan pek hoşlanmayan bir bitkidir genelde. Bol ışık sever. Direkt güneş ışığından hoşlanmaz. Yakıcı güneşten bitkimizi korumamız gerekmektedir. Yani bu bütün bitkilerde olduğu gibi bu bitkide de geçerli bir sebeptir. Ve bitkimiz sulamasına gelince toprağı kurudukça sulanmalıdır. Nemi seven bir bitkidir ama tabii yumrulu bir bitki olduğu için çok fazla sulamaktan kaçınmamız gerekir bitkimizi. Çünkü çürüme yapabilir bitkimizin yumrusu. Sularken yapraklarına su değdirilmemesi gerekir. Yani çok fazla su değerse bitkimiz sararmaya ve lekelenmeye başlar.
Bitki uykudayken, yani çiçeklenme dönemi geçtiyse özellikle yaz aylarında çok fazla sulamadan kaçınmak gerekir. Bu şekilde. Toprak ihtiyacına gelince humuslu toprağı sever. Geçirgen ve vitamin bakımından zengin topraklar tercih edilmelidir bitkimiz için. Bu şekilde saksı değişimine gelince saksımızı 2 yılda bir, yani saksı değişimini 2 yılda bir yapmamız gerekmektedir. Bunu yaparken de tabii saksı seçerken de bir ya da iki boy büyük saksıya dikmelisiniz. Çok fazla büyük saksıya dikerseniz bitkimiz yapraklarına ve köküne büyüyecektir ve çiçeklenme çok az olacaktır. Çok fazla çiçeklenme olması beklenemez bitkimizden. Saksısının çok fazla büyük tercih edilmemesi gerekmektedir. Saksımızın bir de iyi drenajlı olması gerekir. Saksının dibinde, tabağında su kalmamalıdır. Eğer tabağın dibinde su kalıyorsa onu boşaltmanız gerekir. Çünkü çürüme yapar. Saksımızın iyi drenajlı olması önemli tabii. Çiçekleri çok güzel kokuyor bitkimizin. Bu şekilde çiçekleri güzel koktuğu için eskiden buhur olarak da kullanılırmış ve bu şekilde bu yüzden de buhur meryem ismini almış. Yani bitkimizin bir diğer adı da buhuru meryem bitkisi olarak da geçmekte. Gerçekten böyle kırlardaki çiğdemin kokusunu andıran çok güzel bir kokusu var. Tabii şöyle de bitkimizi tavşan kulağı da deniliyor. Tavşan kulağına benzetildiği için tavşan kulaklı bitkisi de deniliyor. Bitkimizin çoğaltılmasına gelince bitkimiz genelde patatesten çoğaltılıyor. Yani patatesli olduğu için en çok önerilen bitkimiz de şu şekilde çiçek açtıktan sonra buralarda biraz daha olgunlaşınca bakın bu çiçek açtı, soldu. Böyle burada bir tohum oluşmaya başlıyor. Bu tohum olgunlaşınca bunu saksınızın dibine veya ayrı bir küçük saksıya ekerseniz tekrar yeni bitki olmasını sağlayacaksınız. Oradan tabii patates gibi büyüyerek bu şekilde bitki olur ama hani 3-4 yılı buluyor bu da eğer bu şekilde tohumdan elde ederseniz. Yani <clears throat> çoğaltılması bu şekilde aslında çok fazla önerilmeyen bir çoğaltma yöntemi de patatesi ikiye bölerek çoğaltmak. O da çok riskli olduğu için pek fazla önerilmediği söylenmekte.
Bitkimizin bakımı balkonda, benim bitkim şu anda balkonda duruyor. Ben yani çekim yapmak için biraz içeri, iç balkona aldım. Bu dışarıda balkonda hiç güneş ışığı değmeyen ama ışık, bol ışık ortamda ve serin havayı, şu an havalar serinledi. Serin havayı sevdiği için çiçeklenmeye başladı benim bitkim. Bitki hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.